Yukarıdaki görselde verilen Amasya Genelgesi'nin maddeleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Maddeleri milli mücadelenin gerekçesinin belirtildiğini göstermektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Maddesi bundan sonra yapılacak çalışmalarda millet iradesinin belirleyici olmasının amaçlandığını göstermektedir. Milletin içinde bulunduğu durumu dünyaya duyurmak için her türlü baskıdan uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Doğu vilayetlerinin adına on Temmuz'da toplanması kararlaştırılan kongreye katılacak delegeler, Sivas'ta yapılacak kongreye de katılacaktır. Maddeleri, milli mücadelenin kim tarafından ve ne şekilde gerçekleştirileceğinin belirtildiğini göstermektedir. Ancak görseldeki maddeler değerlendirildiği zaman büyük ve Avrupalı bir devletin mandasının kabul edildiği söylenemez. Doğru cevap D seçeneğidir.